Evet, herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mucizevi Lord. Bu videoda bu aralar hayranların en çok merak ettiği konu olan Adrien Hiss canavarı mı değil mi konusunu tartışacağız. Herkes farklı bir şey diyor, herkes farklı hikayeler uyduruyor. Bazıları da birbirlerinin söylediklerinin aynısını söylüyorlar. Ben de bütün bu ipuçlarını birleştirerek ortaya bir sonuç çıkardım. Şimdiden sizi uyarayım, bu videodan ya sevinçle çıkacaksınız ya da üzüntüyle. Çünkü en sonunda sadece bir karar varacağız. Adrien Hiss canavarı mı değil mi? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. 10.000 abone olmamıza fazla bir şey kalmadı. Sadece 6815 abone. İlk önce şundan başlayalım ki evet, Adrien gerçekten bir his canavarı olsaydı hepimiz çok üzülürdük bunu öğrenince. Yani anlamıyorum, bu Adrien his canavarı teorisini ilk söyleyen her kimse dostum Allah belanı versin. Her neyse, Adrien his canavarı diyen fanların birkaç kanıtı var aslında. İlk olarak hatırlarsınız 3. sezonda Moira Gabriel'a yardım etmek için profesyonellikle bir uğur böceği his canavarı oluşturmuştu. Yani his canavarları gerçek bir insan gibi davranabilirler ve öyle görünebilirler. Ama sadece profesyonellikle hazırlandıklarında. Evet, bazı fanlar da Adrien'in böyle bir his canavarı olduğunu söylüyor. Başka bir kanıtları ise evet, his canavarlarının mucize kullanabilmesi. Ki bunu Optigami bölümünde gördük. Nino'nun his canavarı kaplumbağa mucizesini kullanabiliyordu. Ve bu şey de Adrien his canavarı diyen fanların avantajına çevrildi. Bunlar sadece iki kanıt. Ama çoğu fanın dilinde bu destan, bu hikaye var. Adrien his canavarı diyen fanların dilinde dolaşan hikayeyi şimdi sizler için okuyorum. Yani çok iyi dinleyin. Şöyle ki Emily ve Gabriel evlendiler ve Tibet'e gittiler tatil için. Burada ilk önce kitabı buldular. Sonra ise Gabriel ve Emily mucize arayışına çıktılar. İlk önce Gabriel ile Emily tavus kuşu mucizesini buldular fakat kullanmadılar. Neden? Çünkü tavus kuşu mucizesi hasarlıydı ve mucizeyi kullanan kişi de hasar görecekti. Emily ile Gabriel bir bebek istiyordu fakat olmuyordu ve burada da çareyi his canavarı yaratmakta buldular. Emily Gabriel'a söylemeden bir his canavarı yarattı. Evet, o canavarımız da Adrien oluyor tabi. Bu his canavarı yani Adrien tamamıyla bir insan gibiydi çünkü Emily'nin hüznünden ve üzüntüsünden hazırlanmıştı. Ama çok iyi ve profesyonel bir şekilde. Bu his canavarı yani Adrien çok normal bir şekilde insan gibi büyüyordu. Ama o büyüdükçe Emily zayıflıyordu çünkü tavus kuşu mucizesinin bir kalıntısı Adrien. Emily'nin tek çaresi his canavarını yok etmekti fakat bunu yapamazdı çünkü Adrien'i oğlu gibi seviyordu ama yapmasaydı da günden güne kötüleşiyordu. Karısını geri getirebilmek için Gabriel her yolu denemeye hazırdı. Kitabı okudu ve biraz araştırdı ve Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin mucizelerinin bir dileği gerçekleştirebildiğini öğrendi. Ve sonra kendi gidip Hawk Moth mucizesini, daha doğrusu kelebek mucizesini buldu. İşte bu yüzden de Gabriel herkese, yani oğluna bile soğuk davranıyor. Çünkü bir bakımdan karısının ölmesi his canavarının, yani Adrien'ın suçu. Bu teoriler Adrien'ın his canavarı olduğunu söyleyen fanların dilindeki teori. Evet, ne yalan söyleyelim. Kanıtlar da mantıklı, teoriler de mantıklı. Ama diğer bir taraftan da Adrien his canavarı değil diyen fanlarımız da çok. Ben şimdilik bu işte tamamen tarafsızım. Zaten videonun sonunda kimin tarafını tuttuğumu söyleyeceğim. Evet, hadi şimdi ise Adrien his canavarı değil diyen fanların kanıtlarına bakalım. Evet, demin dediğimiz gibi his canavarları kendileri konuşabiliyor, hareket edebiliyor, fikirleri değişebiliyor veya mucize kullanabiliyorlar. Evet, hadi bir bakalım. Adrien konuşabiliyor. Aynen. Bütün dünyadaki insanlar konuşabiliyor. Tabii engelli arkadaşlarımızı saymazsak, Allah onlara şifa versin. Evet, his canavarları mucize kullanabiliyor demek. Evet, Uğur Böceği de mucize kullanıyor. Yani Marinette mucize kullanıyor. Alya da mucize kullanıyor. Nino normal halinde de mucize kullanıyor. Şimdiye kadar Chloe de mucize kullandı. Zoe de mucize kullandı. Kagami de, Luca da, Max de hepsi mucize kullandı. Ve Allah'a şükür hepsi konuşabiliyor, yürüyebiliyor veya fikirleri değişebiliyor. Ne yani, o zaman bunların da hepsi his canavarı mı yani? Gerçekten çok özür dilerim, bunu demeyi unutmuşum. Adrien his canavarı diyen fanların bir kanıtı daha var ki bildiğiniz gibi Emily yattığı tabutun içinde Emily'nin göğsünün üzerinde bir broş var. Ve Adrien'ın tüyünün bu broşun içinde olduğu söyleniyor. Evet, tebrik ederim, bu da mantıklı bir teori. Ama tüm bir 2 saatlik konuştuklarımın, yani Adrien his canavarı diyen fanların teorisini çürüten bir şey var. Evet, ziyafetçi bölümünden de hatırlarsınız ki Mayura ziyafetçinin içinde bir tüy olduğunu hissetmişti. Eğer ki Adrien his canavarı olsaydı o kara kediye falan dönüştüğünde Shadow Moth veya Mayura önceden onun Adrien olduğunu hissedebilirdi veya onun içinde bir tüy olduğunu hissedebilirdi veya kara kediyi de kontrol edebilirdiler. Ne de olsa onlar kara kedinin ve Uğur Böceği'nin mucizesini istiyor. Bu yüzden de Adrien'i kullanabilirdiler. Bu yüzden Adrien his canavarı değil diyorlar. Çünkü o Adrien his canavarı olsaydı onun tüyünü direkt alamazdılar. Fakat mucizesini direkt ondan alabilirdiler. Ne de olsa kimliği artık biliniyor. Ve evet, şunu da unutmayalım ki o mucizeyi ona Usta Fu verdi. Usta Fu birçok şeyi biliyor. Muhtemelen o birinin içinde tüy varsa filan onu hissedebilir. Ne de olsa o bir gardiyandı. Gardiyanlar da her şeyi bilirler. Yani Adrien seçilmiş kişi, onun bir his canavarı olmasının ihtimali yok diyorlar. Evet, tüm bu tartışmalardan sonra kendi kararımı açıklıyorum. Şöyle ki Adrien his canavarı değil. Kesinlikle böyle bir şey olamaz. Çünkü demin söylediklerimi dikkat edersiniz, yani Mayura veya Shadow Moth onun kimliğini öğrenebilirdi ve direkt Kara Kedi'nin mucizesini alabilirdiler. Ve unutmayın, Usta Fu salak değil. Evet, umut ediyorum ki artık Adrien his canavarı diyenler de anlamıştır ne demek istediğimi. Evet, videomuz buraya kadardı. Kanıtlarımızı ve videolarımızı beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.